Paranın Serüveni beşinci bölüme hoş geldiniz. Son birkaç bölümde kağıt paranın entelektüel temellerinin yavaş yavaş yerine oturduğunu gördük. Ancak kağıt paranın neden iyi olabileceğine dair belirsiz fikirler edinmek bir şeydir, insanların buna gerçekten inanmasını ve güvenmesini sağlamaksa tamamen başka bir konudur. Bu nedenle bugün tüm sistemi bir araya getiren şeyin gelişimini ele alacağız. John Law'un içine düştüğü sorunu önlemek için şimdi kullandığımız şey. İnsanlık çok nadiren tamamen iyi olan fikirler bulur. Devrim niteliğinde yeni bir fikir ortaya atıldığında çoğu zaman bir süre karanlıkta tökezlemek zorunda kalırız. Onu iyi bir şekilde kullanmadan önce beraberinde getirdiği tüm korkunç sonuçları ve tuzakları anlamaya çalışırız. Kağıt para da farklı değildi. Çünkü para basmaya başladığınızda birçok soru ortaya çıkar. Şimdi ilk sorunun ne kadar para basmalıyız olacağını düşünebilirsiniz. Ancak basılan para miktarını nasıl düzenleyeceğinizi bile anlamadan önce öncelikle şu soruyu sormanız gerekir. Parayı kim basacak? Bugün bu garip bir soru gibi görünebilir. Çünkü her ülkede veya para bloğunda herkesin nominal değerinde kabul ettiği tek bir para birimi çıkaran merkezi bir otoriteye alışkınız. Ancak kağıt paranın dünyaya yukarıdan aşağıya bir sistemin parçası olarak girmediğini hatırlamanız gerekir. Bunun yerine temelde bir grup bankacının müşterilerine altın ve gümüşlerini geri vermemek yerine altın ve gümüş için makbuz verebileceklerini fark etmesiyle başladı. Bu da demek oluyor ki her banka teker teker kendi banknotlarını basmaya başladı. Ve bu başa çıkılması zor bir karmaşa. Yani eğer daha önce yurt dışına gidip para değiştirmekle uğraştıysanız bunun ne kadar zahmetli olabileceğine dair küçük bir fikir edinmişsinizdir. Ama işler daha da kötüleşiyor. Kendi ülkenizde yüzlerce farklı bankanın banknot çıkardığını hayal edin. Şimdi de bankaların para alışverişini kolaylaştıran modern uluslararası para değişim sisteminin olmadığı bir dünyayı hayal edin. Ve sonra sadece bir sonraki kasabada alışveriş yapmak için tüm bunlarla uğraşmak zorunda kaldığını hayal et. Temelde karşılaştığın senaryo tam olarak budur. Yerel köy bankana on dolarlık altın yatırırsın. Onlar da sana kendi bankalarına ait parlak ve bankaya özgün on dolarlık banknotlar verir. Sonra büyük şehre gidip paranı harcamak istersin. Ancak orada bir şey satın almak için paranı uzattığında büyük şehirdeki tüccar bu parayı kabul etmeyebilir. Ya da daha büyük ihtimalle önüne koca bir tablo çıkarıp şöyle der. Bakayım bir. Senin bankan oldukça uzakta. Yani biz ya da daha doğrusu bizim bankamız bu banknotları bozdurmak istersek ta senin o küçük ücra köyüne kadar gitmemiz gerekir. Bu da bizim için oldukça pahalı ve zahmetli bir iş olur. O yüzden banknotlarını ancak yüzde yetmiş beş değerinden kabul edebiliriz. Elbette sen de bu duruma biraz homurdanırsın. Ama tüccar devam eder. Dur bir dakika, henüz bitmedi. Burada yazdığına göre senin bankanın sadece tek bir şubesi var. Bu da bir sorun. Çünkü bu bankanın her an batabileceği anlamına geliyor. Böyle olursa bana verdiğin bu banknotlar tamamen değersiz hale gelir. Bu ek risk ve zahmet yüzünden bu parayı nominal değerinin yüzde yirmi beş daha altından kabul etmek zorundayım.
Sonuç olarak bankaya yatırdığın on dolar, komşu şehirde yalnızca beş dolarlık bir satın alma gücüne sahip olur. Doğal olarak bu kağıt para işinden pek de memnun kalmazsın. Dolayısıyla her ülkenin herkesin güvenebileceği birleşik bir para birimine ihtiyacı olduğu açıktı. Ancak bu anında değil, daha çok organik bir şekilde gelişmek zorundaydı. Nitekim çoğu ülkede benzer yollarda gelişti. Çünkü kağıt paraya geçişte karşılaşılan sorunların neredeyse tamamı tek bir büyük yenilikle çözüldü. Merkez Bankası. Ama merkez bankaları bugün yerine getirdikleri tüm işlevleri her zaman yerine getirmiyordu. Hatta çoğu bu işlevlerin hiçbirini çözmek için kurulmamıştı. Gerçek şu ki, Merkez Bankası'nı tekil ve büyük bir icat olarak görmek yanıltıcı olur. Onlar daha çok kağıt para sistemi için bir yama sunucusu ve acil düzeltme makinesi gibiydi. Bu yüzden şimdi ilk gerçek Merkez Bankası diyebileceğimiz kurum olan İngiltere Merkez Bankası'nın hikayesine bakalım. Çünkü erken dönem merkez bankalarının çoğunun benzer bir öyküsü var. Yıl bin altı yüz doksan dört. Hükümet borçlarını çevirmek için çaresiz bir yol aramakta. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllar inanılmaz derecede pahalı savaşlara sahne olmuştur. İlk kez askerler dünyanın dört bir yanına konuşlandırılıp ikmal edilmek zorunda kalmıştır. Donanmalar her okyanusta tutulmuş, barut ve mühimmat daha önce görülmemiş ölçekte harcanmıştır. Bu durum Avrupa'daki büyük devletlerin çoğunu mali çöküşün eşiğine getirmiştir. Bazılarına göre çözüm açıktı. Ulusal borcu yönetmek için bir banka kurmak. Uzun tartışmaların ardından İngiltere Merkez Bankası kuruldu. Bu son derece güçlü bir hamleydi. Çünkü hükümetin tüm bankacılık işlemlerini senin bankanla yapması o bankayı oldukça sakin yapar. Aynı zamanda bu bankanın ülkenin dört bir yanında şubesi ya da en azından yakın çalıştığı bankaları olmasını gerektirir. Bu güven sayesinde insanlar İngiltere Merkez Bankası banknotunu diğer banknotlardan çok daha değerli görmeye başladı. Hatta zaman zaman yalnızca güvenilir ve evrensel olarak kabul edildikleri için bir sterlinlik banknota karşılık bir nokta bir ya da bir nokta iki sterlin ödemeye razı olanlar bile oldu. Ancak İngiltere Merkez Bankası banknotu, ülkenin resmi banknotu ancak bin sekiz yüz kırk dörtte, yani on dokuzuncu yüzyılın ortasında oldu. bin sekiz yüz kırk dört tarihli banka tüzüğü yasasıyla artık hiçbir yeni bankaya banknot basma hakkı verilmeyecekti. Ayrıca bir banka satın alındığında o bankanın banknotları dolaşımdan çekilecekti. Bu da zamanla ülkedeki tek kağıt paranın İngiltere Merkez Bankası banknotu olacağı anlamına geliyordu. Buna karşın ülkedeki son Bank of England dışı banka kendi banknotlarını basmayı ancak bin dokuz yüz yirmi birde, yani yüz yıldan bile kısa bir süre önce bıraktı. Üstelik İskoçya ve İrlanda'da bugün bile bazı bankalar pound sterlin banknotu basma gibi tarihi haklarını hala koruyor. Dolayısıyla bugün çok doğal karşıladığımız tek ve birleşik bir ulusal para sisteminin aslında pek de eski olmadığını görüyoruz. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Reserve dışındaki bankalar bin dokuz yüz otuz beşe kadar banknot basmaya devam etmiştir. Ancak merkezi bir para biriminin olmaması kağıt parayla çözmemiz gereken sorunu tek değildi. Bir de banka hücumları sorunu vardı.
Banknotun icadıyla birlikte modern kısmi rezerv bankacılığı gerçekten işler hale geldi. Kısmi rezerv bankacılığı, bankanın elinde olan gerçek paradan daha fazlasını borç verebilmesi anlamına gelir. Bu, herkesin aynı anda parasını çekmeyeceği varsayımına dayanır. Örneğin bankaya yüz dolarlık altın yatırdığınızı varsayalım ve bankanın yüzde on zorunlu karşılık oranı olduğunu varsayalım. Bu, sen bankaya yüz dolar altın yatırdığında bankanın bin dolarlık banknotu piyasaya sürebilmesi anlamına gelir. Bu harika bir sistem. Çünkü ekonomideki para sayısının mevcut altın ve gümüş miktarının çok ötesine geçmesini ve büyüyen ekonomik yapının ihtiyaçlarını karşılamasını sağlar. Zaten kağıt paraya geçerken çözmeye çalıştığımız sorun da buydu. Ancak bunun bir büyük problemi var. Ya herkes aynı anda parasını çekmek isterse? Eğer insanlar bir bankanın kendilerine ödeyemeyeceğine inanırsa, ister çok fazla banknot bastığı için, ister kötü krediler verdiği için insanlar bankaya akın eder ve paralarını çekmeye çalışır. Bu da bankayı tamamen çaresiz bırakır. Çünkü banka her zaman elinde yalnızca gereken miktarın bir kısmını tutar. Sonuç olarak banka çöker ve herkes kaybeder. Bankada parası kalan herkes adeta silinip gider. Eğer bu durum geniş çapla yaşanırsa başka bir sorun ortaya çıkar. İnsanlar bankalara para yatırmaktan tamamen vazgeçer ve paralarını evlerinde saklamaya başlar. Bankalarda hayatta kalabilmek için olabildiğince fazla gerçek parayı, altın, gümüş ve Merkez Bankası banknotlarını ellerinde tutmaya çalışır. Bu durum ekonomideki paranın büyük bir kısmının dolaşımdan çıkması anlamına gelir. Para akışı durur ve başa döneriz. Ekonominin işlemesi için ortada yeterince para kalmaz. Bu durum on dokuzuncu yüzyıl boyunca İngiltere'de defalarca yaşandı. Ama burada da bir Merkez Bankası yaması devreye girdi. Merkez Bankası'nın son kredi merciği olarak görev yapması, yani diğer bankalara gerçek sermaye borç verebilmesi, temelde sağlam olan ama aniden bir panikte herkes parasını çekmeye kalktığında likidite sıkıntısı yaşayan bankaları ayakta tutabildi. Böylece ülkenin para sayısı tamamen kuruyup yok olmadı. Son yüz yıl içinde para basabilme yeteneğimizin yarattığı sorunları çözmek için merkez bankalarının kullanıldığı onlarca farklı yöntem geliştirdik ve hala da geliştiriyoruz. Devlet batmadığı sürece batması neredeyse imkansız olan, kâr etmekten çok ekonomiyi güçlü ve istikrarlı tutmayı amaçlayan tek bir bankaya sahip olmak inanılmaz bir güçtür. Çünkü devlet iyi olduğu sürece o Merkez Bankası da iyi durumdadır. Ve bu yapı altın ve gümüş miktarıyla sınırlı olmayan modern dünyanın büyümesini mümkün kılmıştır. Ancak bugün yaşadığımız dünyaya ulaşmadan önce atılması gereken bir adım daha var. Para biriminin ona verdiğimiz değer dışında hiçbir gerçek değeri olmadığı, paranın işe yaradığına inandığımız için işe yaradığı bir dünya. Ve bu adım gold standardından vazgeçmek. Öyleyse kağıt paranın tarihini özetlediğimiz diğer bölümde bizimle olun. Beşinci bölümün sonuna geldik. Altıncı bölümde görüşmek üzere. İçeriğimizi beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.